Seyredelim diyelim beraber. EPDK'da bunun ev sahipliğinde biliyorsunuz 500 kW'ın altındaki yatırımlar lisansa tabi olmaksızın yapılan yatırımlar. Küçük yatırımlar, küçük yatırımlar ama bizim için şöyle bir önemi var. Bunlar bir kere öncelikle yerli kaynaklar oluyor, hem de yenilenebilir kaynaklar oluyor. Güneşten oluyor, rüzgardan oluyor, sudan oluyor. Bizim istediğimiz bir şey bu. Yani ithalata bağımlı olmayan yatırımların küçüklü büyüklü teşvik edilmesiyle alakalı önemli bir iş. Burada dernek başkanımız, bütün üyeleriyle beraber şu ana kadar 5000'e yakında küçük yatırımcımız müracaat etmiş durumdalar ama belki de şu anda %5'lerdeyiz bu yatırımların. Kimler var bunların arasında? Kamu okulları da dahil olmak üzere aydınlatmalarını, dekoratif aydınlatma bedellerini ödemek zorunda olan belediyeler, alışveriş merkezleri, müstakil evler, çatılarına kurdukları güneş kolektörleriyle beraber evin ihtiyacını karşılayanlar, toplu konutlar, bunlar son derece bizim için önemli. Yani elektriğin tüketildiği yerde onu üretmek hem iletim hem de dağıtım hatları arasında arzın ve yükün gelmesine mani oluyor. O yüzden lisanssız elektrik üreticilerinin her zaman destekçisi olacağımıza, düzenleme ve denetlemelerle alakalı hususlarda EPDK'nın, sağ olsun Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret ve Enerji Komisyonu Başkanımız bütün üyeleriyle beraber hem kanun yapımında hem de o tasarıları değerlendirilmesinde destekçi olacaklarını belirttiler. Biz de her zaman yanlarındayız. O yüzden ben tekrar bu teşebbüslerinden dolayı tebrik ediyorum ve her zaman yanlarında olduğumuzu söylüyorum. Buyurun. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Türkiye'de 21 tane bölge var. Bunların 13 tanesi daha önceden özelleştirilmeye geçtiler ve işletmelerine başladılar. Özel sektör ülkeleri yürütülüyor ve hemen hemen toplam dağıtılan gücün yarısından daha fazlasını bunlar dağıtıyorlar.
Bunlar tabii mahalle takımlarının iyi oyuncular biliyorsunuz. Profesyonel liglere doğru
Yani şu anda ağırlıklı olarak özel sektör yürütüyor. Ama kamunun elinde kalan, bildiğiniz gibi son 2 yıllık süreç içerisinde şu veya bu gerekçeyle nihayetlenemeyen özel sektörün verdiği tekliflerin dediğim gibi yine farklı gerekçelerle nihayetlenememesinden kaynaklanan sebepleri ortadan kaldırmak için Özelleştirme İdaresi öncelikle Maliye Bakanımıza bir görüşme yaptık. Sonra Başbakanımıza arz ettik. İzmir, Manisa Gediz bölgesi gibi, Antalya bölgesi gibi, İstanbul bölgesi gibi elektrik dağıtım hizmetlerinin özel sektör eliyle sunulmasına dönük bir çalışma. Bunun eksik detayları, yine yatırımcıyla kamunun buluşabileceği, belli bir kar anlayışıyla yapabilecekleri ve verdikleri teklifin arkasında durabilecekleri bir yapı kurulmasına ibaret. Yatırımcı lehine bir kısım iyileştirmeler tabii ki söz konusu olacak. Özelleştirme idaremiz bunun ihale şartnamesini derc edecek, bunu kamuoyuyla paylaşacak. Yatırımcılarla bunu bu vesileyle paylaşmış olacak. Biz özelleştirme ile alakalı kararlılığımıza devam ettiğimizi siyasi irade olarak bunu özellikle belirtiyorum. Bunu doğru olduğuna inanıyorum. Türkiye'de kayıp kaçakların azaltılmasının son derece önemli olduğunu söylüyoruz. Bakın altını çizerek söylüyorum. Özellikle iki bölgedeki yapacağımız iyileştirmeler şu anda fiili olarak bizim Avrupa Birliği üyesi ülkelerin kayıp kaçak oranlarını yakalamamıza sebep oldu. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü Türkiye'de son 10 yılda birçok sektörde iyileştirmeler olduğu gibi elektrik dağıtım hizmetlerinin kayıp kaçak oranlarında da iyileştirmeler sağlandı. Bunlar yeterli görmüyoruz. Daha fazlasını yapmayı ümit ediyoruz ve buna inanıyoruz. Bu çalışmalarımız buyuruyor. Arkadaşlar bunlar henüz kanun tasarısı haline gelmemiş yapılardır. Biliyorsunuz 15 gün önce web sitemizde bunlar yayınlandı. Son derece şeffaf, bütün yatırımcılarımızın,
Benim yanımdan ayrılma.
kamuda, özel sektörde bulunan bütün aktörlerin görüş verebilecekleri bir hale getirilmiştir. Nihai hal değildir bunlar. Üzerinde daha iyi görüşü olanlar onları söyleyeceklerdir. Komisyonumuza gelecek, Bakanlar Kurulumuza gelecek daha önce ve En son Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurulunun iradesine sunulacak. Daha sonra netleşecek. O yüzden bununla alakalı şu anda tasarı aşamasındaki bulunan bir konunun nihai görüşünü belirtmek doğru değil. Ama daha dinamik işletmeler, daha güçlü işletmeler oluşturmak açısından zihnimizde bir kısım taslaklar var. Bunları hep beraber paylaşmış olacağız. İDAŞ'ın özelleşmesi Ankara Doğalgaz'dan sonra tabii ki Türkiye'nin hedefleri arasında. Böylelikle özel sektör eliyle yürütülmemiş herhangi bir doğalgaz dağıtım hizmeti de kalmamış olacak. Bu da Türkiye'nin, büyüyen Türkiye'nin iyi bir resmi olacaktır diye inanıyoruz. Dediğim gibi buna görüş vermek isteyenler, tavsiyeleri, eleştirileri, önerileri olanlar bizlere sunacaklar ve biz de onu kanun tasarısı olarak Bakanlar Kurulu'na sunacağız. Şimdi bakın burada dikkatimizi çeken önemli bir konu var. Yılbaşına kadar gerek elektrik piyasası, gerek doğalgaz piyasası, gerek petrol yasası, gerekse petrol piyasası yasalarıyla alakalı taslaklar meclise aktarılmış olacak. Biz bununla alakalı bu yaz dönemini mutfak çalışmalarında geçirdik. EPDK'nın bağlı, ilgili ve ilişkili bütün kurumlarımızın da görüşlerini alarak bunlar Bakanlar Kurulu'na sunulmuş olacak. Daha sonra da dediğim gibi komisyonumuza sunulacak ve meclisin genel kurulunun gündemine alınacak. Şu anda öncelikle petrol yasası var, daha sonra petrol piyasası var. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Ben tekrar butik küçük yatırımcılarımıza da başarılar diliyorum. Türkiye'ye çok fazla yatırım kazandıracaklarına da inanıyorum. Teşekkür ediyorum. Biz de orada ne Amasya elmasını orada yemek üzere nehir kenarında. Aynen. Tebrik ediyoruz tekrar. Yine evlendi.
Yani elması burada da yenir, oğlum da Önemli olan Amasya.
<laughs> Arkadaşımızın düğüne gidebiliriz mi?
Amasya helvası da alabiliriz.
Ben maddi olarak orada değilim ama manevi olarak orada bulunmak için çok uğraştım. Gerçekten bulunmayı istedim. Sen nasılsınız? Allah iyilikler versin. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Nereden çekiyoruz?